Yani bittim ben, ne yapacağım? Geçmiyor bu. Bu geçmiyor. Sürekli martılı adam. Ya martılı adam izliyorum sürekli. Ne yapacağız biz böyle? Üstümdeki tişört MSI mesela şeyden yanlış hatırlamıyorsam Defacto'dan olması lazım bunun. Defacto'dan almıştım ben bunu ama ta yazın aldım. Eylül'de mi ne aldım? Galiba oradan aldım. Öyle bir şey aldım gibi hatırlıyorum ama. Defacto olması lazım efendim. Defacto'da çok güzel eşofmanlar, çok güzel tişörtler oluyor genelde. O gün mü adı?
Eşarbını yan bağlama, kurban olayım. Allah'ın adını verdim.
Eşarbını yan bağlama, eşarbını.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Döngü. Döngü!
Eşarbını yan bağlama, kurban olayım. Allah'ın adını verdim.
Eşarbını yan bağlama,
<laughs>
Eşarbını yan bağlama, kurban olayım. Allah'ın adını verdim.
Allah'ın adını verdim.
Bağlama,
Muhteşem.
Eşarbını
Muhteşem. Muhteşem. Adı gerçekten de o günmüş yani. O gün Bey, sizi tebrik ediyorum. Özellikle twerk'ünüzden dolayı. Harika. Harika. Beni öldür atamam. <laughs> Beni öldür. Öyle atamam. Mümkün değil. Ya bu martı inanılmaz bu arada. Bunun adı Beach diye biliyorum yanlış bilmiyorsam eğer. Adı Beach. Evcil bu. Bu evcil yani bu o gün Bey'in martısı. Çağırıyorsun geliyor bu. Tabii. Bitch diye bağırıyor böyle. Uça uça geliyor gecenin bir vakti bile olsa. Ton balığını yiyor, sushi yiyor. Artık Allah o gün ne verdiyse, tavuk varsa tavuk falan. Yiyip geri gidiyor bu. Nasıl eğitmiş ki <laughs> hiçbir fikrim yok. Bu arada altını çiziyorum. Martı sushi yiyor. Sushi yiyor martı. Evet. <laughs> Allah duruşa bakar mısın ya? Ben TikTok'u sırf bu hayvanlar için takip ediyorum. Abi bir de <laughs> twerk'e geliyor.
Eşarbını yan bağlama, kurban olayım. Allah'ın adını verdim.
Şuna bak ya.
Eşarbını yan bağlama, eşarbını.
Nasıl bağırmayı öğretti acaba? Bas bas bağırmayı. Bas bas yırtıyor yani. Ben sırf bunun için TikTok hesabı açtım. Mesela beni bir de öyle takip ettiğim domuzcuğum var. Ben o domuzcuğum. İşte domuzcuğumu da göstereyim. <laughs> Ya domuzcuğumu göstereyim mi deyip bir şey göstersem yani. <laughs> Ben inanılmaz şakalarım. <laughs> Bak benimki bu. Bunu çok seviyorum.
Girl, I love it when we do it, turn you on. Shorty, tell me if I'm wrong. I can see.
Hep gülüyor bu. Hep gülüyor. Ben sırf bunlara bakmaya giriyorum işte. Rahatsız gibi. Bu da çok iyi. Bak Martıladım, ben bir sürü videosunu beğenmişim. <laughs> Yeni değiliz yani. Hep buradaydık. Hep buradaydık. Ay niye başlamadı bu? Başla. Bu da çok güzel. Bu da çok güzel. Bu da güzel. Lan! Lan. Tamam ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Heh.
Kızlar!
Ne oldu? Ne oldu ya?
Kız bağırıyor ayol.
Bir şey oldu ya.
Ah, kızlar!
Ne oldu? Ne oldu ya?
Kız bağırıyor ayol.
Ya inanılmaz ya. İnanılmaz. Mert hoş geldin. Hoş geldin. Harika bir hayvan, çıldıracağım ya. Aa. Arkadaşlar domuzu yemek haram değil mi? Domuzu sevmek niye haram olsun? Deli mi be? <laughs> Delinin bir inanılmaz. Aa. Aa. F5 atarken bile tam ekrana geçirdik. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Benim kendi çektiklerim çok korkunç bu arada. Ama sırf bizim ekiptekilere gönderdiğim için ya malum ben sadece arkadaşlarla aramızda bir inside joke olsun diye şey yapıyorum. O yüzden bakın bir tane bakın geliyor gene geliyor bak. Gülüyor. Gerçekten gülüyor ya. Gerçekten gülüyor. Geberteceğim bunu ya. Gebertmeyeceğim. Hayır yani geberteceğim sevmek maksadıyla. Tamamen sevmek amacı ve niyetiyle. Harika bir hayvan ya. Allah'ım ya Rabbim. Ve bir de tabii ki de en çok güldüğümü de gösterip ardından normal sohbetimize dönebiliriz.
Habersiz. Ayrı ayrı iki birbirinden habersiz.
Ayrı iki birbirinden habersiz. Ayrı ayrı.
Bu adam niye böyle? Bu adam neden böyle Allah aşkına ya? Delireceğim. <clears throat> Ay. <laughs> Bunu bilmiyorum. Ya domuz etini özendirmiyorum arkadaşlar. Ben sana domuzu özendiriyorum <laughs> direkt olarak. Aa, 3 yayındır yazıyorum. Umarım bu sefer görürsün. Seni yıllardır biliyorum ama bu sene ayrı bir bağlı hissediyorum sana. Ve bunu abonelik ve bits ile taçlandırıyorum. Nice mutlu senelere Perim demiş efendim. Cengiz hoş geldin. Çok çok teşekkür ediyorum desteğin için. TikTok kendi justify bir şey söyleyebilir miyim abi? Artık bence hepimiz şunu kabullenmeliyiz. Herkesin keşfeti kendine. Ben TikTok fenomeni takip etmem. Edersem de işte domuzcuğumu takip ederim. Roxy adı da Roxy. Roxy'mi takip ederim. Bir de Mr. Maynor var. O da köpek. Benim keşfetime tek kelimeyle harika videolar düşüyor. Mesela şu videonun güzelliğine bakar mısın?
Atatürk! Atatürk! Tek gerçek Atatürk lan! Atatürk! Atatürk! Tek gerçek Atatürk lan!
<laughs> Damarım kanı. Bu beyefendi her sene bu arada Ege Aygün'ü ben Twitter'dan biliyorum aslında. Her sene yeni yıla girdik mi öyle bir coşar ki kendisi. Öyle bir coşar. Nasıl dolar artıyor ya? Yok hayır canım artmıyordur. Dur bakayım. Sanmıyorum. Yine 12.65 olmuş bu. Malatyalılar! Halayı durdurun! Halayı durdurun! Durun! Malatyalılara sesleniyorum. Halaylar, davullar, zurnalar dursun. <clears throat> Bugün oynanacak oyun